Çankırı'da genç girişimcilerin eğitimleri tamamlandı. Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi kapsamında yirmi genç girişimci finansal okuryazarlık, proje hazırlama, pazar analizi, iş planı hazırlama konularında teorik eğitim aldı. Eğitimini tamamlayan kursiyerlere sertifikaları törenle verildi.
Genç çiftçilerimizi sizler gibi yetenekleri alıyoruz. Eğitime tabi tutuyoruz. Sonra sizden ne yapmayı istiyorsunuz diye şey bekliyoruz. Proje bekliyoruz. Fikir bekliyoruz.
Sertifika töreninde konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Hüseyin Düzgün, genç üreticilere her zaman destek olacaklarını söyledi.
Rahat olun arkadaşlar. Bunu samimi söylüyorum. Sizler için çabalayacağız. Sağ, sol, ıvır, zıvır hiç düşünmeyin. Sizi önümüzdeki süreçte yeni projelerimizde değerlendirelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Genç girişimciler iki bin yirmi beş yılında hayvancılık ve bitkisel üretim konularında yapılacak projelerle de desteklenecek.